Bugün hafta içi salı günü Alanya gezilerimize devam ediyoruz. Annem, bir tanecik eşim Zehra Gedevet Yaylası'nı görmek istedi. Ben de çok istedim. Şimdi oraya doğru yola revan olduk, çıktık. Hava yirmi iki dereceydi aşağıda. Şu an burada on dokuz dereceyi gösteriyor.
Güzel bir manzara var.
Güzel bir manzara var. Evet Zehracığım, bakalım.
Yukarıda. Bakalım neler göreceğiz.
Gedevet Yaylası.
Alpacığım açtım. Al.
Geldim Zehracığım.
Al. Dikkat et.
Tamam, başka yok. Bu kadar işte. Bu kadar, bu kadar, bu kadar. Taş ocakları gene dağları sömürmeye başlamışlar. Taş ocakları çok kötü. Doğayı öldürüyoruz. Maalesef gene her yer çöp içinde. Gedevet Yaylası'na doğru tırmanmaya devam. Hayvancıkları da besledikten sonra
Asmaca Köyü.
Sıcaklık on üç dereceye düştü. Aşağısı yirmi iki dereceydi. Tırmanmaya devam ediyoruz Gedevet Yaylası'na doğru. Zamansız doğan bir oğlak yavrusu vardı. Onu sevdik. Çok şekerdi. Ama sadece kamera açık olduğu için alamadık o bölümü. Dilerim yeni keçi yavruları görürüz. Zehruş'um da sever. Tırmanmaya devam ediyoruz.
Sevdeki evlere bak, aşağıya bakın anne. Yaylalarda inşaat olması üzücü. Viraj var.
Yol boş, istersen sürmek istersen bir iki kilometre sürebilirsin. Gayet de güzel. Bu yollarda sen karavan da haylarsın Zehracığım.
Tabii canım.
Geniş çünkü. Yedigöllere göre, Bursa yollarına göre iyi.
Ondan sonra sürerken çok bayağı stres yaptım.
Yok, hoşuna gidiyor ama
Seviyorum, seviyorum ben seni. E şimdi sen bir şey olma diye.
Ben tamam sen
Dağlarda sis var, gördün mü?
gördüm.
bitki örtüsü çam ama yaylaya çıkacağımız için herhalde bu çam artık olmayacak yukarılarda. Belki de çam da olabilir ama eğer çok yüksekse kilometre mi o zaman tam çam var. Böyle oturma yerleri yapmışlar. Ormanın bazı bölümlerine girişler kapatılmış.
Kapatılması da iyi oluyor. Yangınlar en büyük düşman burada. Güzellik için. İnsan ne kadar uzak kalırsa doğada o kadar saf ve temiz duruyor. Kendini yenileyebiliyor. Doğa için maalesef en zararlı insan.
Buralarda mantar da olur.
Mantar olur. Anlıyor musun mantardan?
Biz anlamıyoruz.
Anlıyorum da buranın mantarı nasıl bir tür oluyor bilemem.
Dere Türbülans mıydı Zehracığım köyün adı?
Türbelinas
Dere Türbelinas Park Orman Restoranı var.
köyü.
Güzel bir yer.
Orman Bakanı.
Evet. Te, Dere Türbelinas.
Evet belli.
Köyü.
Apartmanlar da var ama köyde.
İşte köy ama hep böyle binalar yapılmış.
Orman lojman olabilir.
Herhalde Alanya'nın sıcağından e, kaçıp yazın.
Buraya geliyorlar. Kasap kapalı, muhtemelen yazın açılıyor.
Burası ya, büyük ihtimal yazın, yaz sezonunda kalabalıktır.
Evet. Sağ sol ne taraftan? Gedevet, Pınarbaşı, Dereköy.
Sol.
Biz soldan yukarıya doğru.
Sol burası. Bu yanlış gidiyor.
Ha sol aşağıya doğru.
Sol.
Ben sağa doğru dedim.
Ha, burası sağ pardon. Sola gideceğiz.
Evet. Burası neymiş? Cuma Pazarı Kompleksi.
O Alanya ile ilgili.
Bu Alanya ile ilgili bir reklam buraya yapmıyorlar.
Demek ki buzlanma oluyor burada. Buz işareti var.
Kışın kar yağıyor olabilir. Ha, evet.
E çık anne biraz yürü.
Gel bak, büyük bir çınar var. Gel yürümek istersen gel anne.
Bak çok büyük çınar var burada.
Ha, soralım. Bak ne güzel ev yapmışlar küçük şuraya. Ha, dekor yapmışlar ama. Çınarı görüyor musun Zehracığım?
Gördüm. Bayağı bir şey.
Sonbahar yaprakları.
Evet abi selamünaleyküm de bakalım sor verdi.
Sen çeker misin beni? Gel yaklaş. Hı. Yaklaş yaklaş.
Ama insanlar istemez. Ayıp olur.
Çınara baksana ne kadar güzel.
Çınar çok güzel.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam Emre, hoş geldin.
Hoş bulduk. Çok güzel bir köyünüz var maşallah.
Bura yayla abi, köyde.
Yayla.
<laughs>
Alanya'nın yaylası.
Ha.
Yazın göreceğim burayı. Şöyle aşağıda Dereköy var, beş
Evet.
Ee,
Bu yaylaya nereden çıkılıyor? Gedevet Yaylası.
Abi tam merkezinde şu.
Ha?
Gedevet tam bura.
Gedevet burası.
ha, navigasyon biraz daha böyle yukarı götürüyor.
He.
Siz, siz kimi aradınız? Bu,
Biz gezmeye geldik. Biz böyle Alanya'da oturuyoruz da gezginiz. Hem de böyle şeyimiz var. Dolaşalım, emekliyiz İki emekli öğretmen öyle dolaşıyoruz.
Tamam.
Hatta hanım dedi ya ne güzel buralarda yaşanmaz mı dedi.
Abi sen, siz tam kışın çirkin zamanda geldiniz. Ama yazın var ya, şen karşılar, buralar, cami, şu cami.
Ya ama biz böyle, ama ben böyle sakinliği seviyorum.
Ha, sakinlik.
Daha güzel.
Çay, çay demliyoruz.
Çok güzel.
Ondan sonra burada kasabımız da, hı, al oğlum.
Karalahana var mıdır bu köyde?
Hı?
Karalahana yapan var mıdır? Karalahana biliyor musunuz mu?
Kara lahana olmaz.
Biliriz biliriz.
Yani ben Lazım da ondan sordum.
Yayla Ha.
<laughs>
Yani yayla burası.
Yayla Gedevet dedikleri yayla bura, aşağı yer mu var? Muvar başı.
Ha, o...
Hayır burada e, bir de aşağıda var aynı böyle bir merkezi. Burada yakın. O. Hep Alanya'nın ağalarından, bura zengin ağalarından.
Şu ağaç
Yazık yani. <laughs> Yani ben böyle küçük evler falan da.
kö köyü de var.
Yok canım, ağalar ona razı olmaz.
<laughs>
Can parayı ne yapacaklar?
Eyvah eyvah yazık.
Ee, bak ne güzel yer yapmışlar.
Parayı ne yapacaklar?
Çok güzel. Doğallığı bozulmasın.
Tabii tabii. Zepse alırsanız var, e, şuradan katarsınız. Burada adam var zepse.
Ne sebzeleri var?
Evet.
Ne isterseniz işte.
Gedevet Yaylası. Yumurta falan var mı? Do- doğal yumurta?
Ne? Doğal yumurta var mı ne bir?
Ha yok efendim. Oradaki meyveler var oraya bak.
Ha yumurta değil.
Meyveler var.
Ha yumurta yok.
Yumurta. Evet.
Şu cırt mı?
Ya bu doğal değer yumurta da.
Doğal.
Dışı diken batar da.
Yazın burada bizim beş on bin tane yüz bin tane
Onu soyarsın.
Ha.
satılı burada o kaktüsün meyvesi.
Bak Zehra, e, e...
Ne, şu ne?
Ona yaban mersini diyorlar ona.
Murt deriz biz de. Mersin'de diyorlar şeyde yenir o.
Yöresel olarak murt değil. Yaban mersini diyorlar.
Ağaçlarda pürü, şey olur.
Hmm.
Murt.
Hmm.
Yaban
Ya bak tadına ya.
Bak el, e- elmanın kurtlusu makbul Zehra. Doktor ne dedi doktor?
Yumuşak evvel. Yumuşak olur o.
E, Elma doğal elma,
yeşil, yeşil
Bak bak.
ilaçsız.
Bak ikisini kat adına.
elma bu doğal.
Bizim, bizim de taflanımız var ya, taflan.
E bunun içinde gidiği de olur bak.
Taflan başka. Ha.
Bak evi ne güzel yapmışlar ama.
Bu kadar mı? Var mı anne bak buradan şey yap da buluyorsan alalım.
Süslemişler. Ha,
Göçüyor başını iyi yapmışlar.
evet.
Onun temelini sağlam atmışlar.
Ne atarsan atsın heylan oldu mu iner aşağı.
Şu ne demiştin abi
Yok ya, dikkat eder oraya.
Ben
sen buna?
Yaban mersini.
Karadeniz'den biliyorum.
Yaban mersini.
Ne,
Ha.
A-
e,
Bu yaban mersini.
alalım iyi gelir sana.
Ben sen
Alalım mı ondan biraz?
Ha, alalım.
sen al ye. Doğal çünkü.
ye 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 ikisin ye üçün ye.
Al ayva da al.
Ara şey
Anne, bak al al sen.
bir, bir tane al bak.
Bak.
Neyse.
Buyur. Portakal da köyden aşağıdan.
Ha, buranın fındığı.
Ha,
Bu da var.
Portakal.
Bunu
fındık da buradan.
Bizim
tarttık mı?
Ha o yani.
kayınvalide Ordulu, o da fındıkçı.
Bizim
Ham
Fındık işte.
fındık tarlalarımız var.
fındık.
Hı,
Ama ama
<laughs>
şuradakiler fındıkmış.
ver bakayım.
Hı.
Ham fındık.
Ve bizim burada işte benzeri böyle oluyor.
Yani burada yükseklerde böyle olur.
Kestane de buranın o zaman.
Burada burada.
Ay kestane ağacını
Kestane, ceviz, badem.
Madem.
bize Bursa'da gösterdiler. Şöyle şu ağaçlar.
İsim neydi abi senin?
Ne bir?
Nebi. Nebi abi.
<laughs> Nasıl anne? Dişim var mı ki?
Girmeden bakamayız ki. Kurtlu mu kurtsuz mu? Bunda yok kurt.
Doktor kurtlu olsun dedi zaten.
Kurtlu mu olsun dedi.
E vallahi kurtluysa ye dedi.
Burada da köyün ortasında bir e, cami, ondan sonra bakkalı, manavı, ondan sonra böyle çay içilen küçük bir çınaraltı çardağı
Evet.
var.
İkindi namazında cemaat yoktu.
E, sekiz derece.
Herhalde yazın kalabalık oluyor buralar ama şehir gibi apartman
Yaylada binalar.
binalar var. Çınar çok eski bir çınar belli ki.
Kim bilir kaç yaşında.
Evet. Gedevet Yaylası turumuz tamamladık. Yavaş yavaş dönüşe doğru geçiyoruz gezerekten.
Şimdi şuradan yukarı çıkacağız soldan.
Buradan yukarıya çıkacağız. Soldan. Buradan mı?
Aha.
Bura, geldiğimiz yol burası değildi ama Zehracığım.
Değil. Buradan geldik de biz şuraya çıkacağız.
Ha, oraya çıkacağız. Peki bakalım. Oradan dönelim. Navigasyon Zehra'da olduğu için
Doğru mu geldik acaba?
haritacımız Zehra. Olsun.
Orayı.
Doğru.
Ha, şimdi orada.
İlla. Burası herhalde su deposu. Burası su deposu olabilir belki. Antalya Büyükşehir Belediyesi'nin köyün en üst noktası zirve.
Su deposu mis gibi kokuyor. Yani Gedevet Yaylası burası.
Gedevet Yaylası'nın yani köylü.
Buradan bakarsan bak burada yollardan aslında e, o yollar var bak oralara doğru, gördün mü?
Hı hı.
Yani şöyle baktığında
Büyük, bayağı büyük yani. Ee, bak karşıda da köyler falan var.
var var bak orada evler var, köy var. Bak böyle şuradan şu yoldan gidilmiş.
Evet.
Güzel bir yayla. Fakat şey hani yayladaki şehir evleri, yayladaki şehir evleri. Kırk kişi.
Bu kadar gezmek yeter, biraz yemeğe.
Lamba vardır herhalde.
Ama yanında para var mı?
Var. Var ya, her şey var.
Kredi kartı.
Bende var ya o da olmasa.
Kart var canım, kart var, para.
Olsun bende var. Ne olmuş çok iş.
Her şey var.
Annemden alır veririz.
Gel.
He, vermeme gerek yok.
Gel, gel, gel.
Bir gün de ben.
Gel, gel. Aa, yok çok güzel adam.
Güzel.
Gel kabanını giy.
Aç.
Ha. Selamünaleyküm.
Aleykümselam, hoş geldin.
Hoş bulduk.
Açık mı?
Açık açık efendim.
Var mı yiyecek bir şeyler?
Buluruz abi, merak etme.
Ay sağ olasın. Çok güzel burası da yazın kalabalık olur ama bu mevsimde kimse yok herhalde.
Ya kışın belli potansiyel müşterisi var.
Evet. Biz böyle hatıra videosu da çekiyoruz. Bir sakıncası yok değil mi?
Yok yok, hiçbir sıkıntısı yok.
Maşallah ne güzel süslemişsiniz.
Evet.
Çok güzel bir yer.
Çok güzel. İsim neydi sizin?
Yavuz.
Yavuz. Yavuz Bey, Alpay Hoca bizde emekli öğretmeniz.
Hoş geldiniz efendim, saygılar.
Oğlan Alanya'da okuyor. Biz de onun peşindeyiz buralarda.
Ay bayıldım.
Ne mutlu.
Dedik ki vakit varken bir dolaşalım.
Gel.
En güzelini yaptınız.
Girelim.
Sağ olasın. Haydi gel bakalım Zehracığım. Sağ olun. Ha, eski yapılar.
Sağ olun.
Bunlar eski tarım aletleri.
Merhabalar.
Yılbaşı süslemesi de yapılmış.
Yumurtanız doğal mı? Organik mi?
Yumurtalar organik mi?
Köy yumurtası mı? Gel. Ne güzel sıcacık. Babası da çok güzel. Arka bahçede de
Selamünaleyküm.
Aleykümselam, hoş geldiniz efendim.
Merhabalar, hoş bulduk.
Merhabalar.
Sağ olun. O sobası da güzelmiş.
Ay çok güzel.
Güzel. Biz böyle güzelliklerinizi çekiyoruz. Bir sakıncası yok değil mi?
Yok efendim, olur mu öyle şey?
Ne güzel.
Kendi evinizmiş gibi şey yapın.
Güzel emek vermişsiniz. Sağ olun. Evet.
Doğa bozulmadan çok güzel bir şey yapılmış.
Evet.
Şurada. Çok güzel.
Kapıyı çekelim mi? Vallahi çok güzel olmuş.
Evet. Tabaklar da maşallah yani.
Gözlerim çok şey bu.
Ten- tencere gibi.
E, güveç. Ama şey güveci yani.
Çok güzel.
Muhteşem. Özellikle burada kuzu tandır mıydı yediğimiz?
Kuzu tandır. Güveçte.
Muhteşem bir kuzu tandır var. Mutlaka gelin yiyin derim.
Evet.
Nerede? Gedevet Yaylası da e, bir
Evet Zehracığım, ne düşünüyorsun?
e, muhteşem bir yer. Çok güzel. Özellikle kuzu tandır e, için, yemek için gelin derim. Mükemmel bir yer. E, sunumu harika, doğa çok güzel. E, ustalar da döktürmüşler.
Döktürmüşler ilgililer.
Müthiş, muhteşem, tadın derim.
Neydi burası? Gere
Burası Gedevet Yaylası'nda e, bir orman kampı.
hemen Gedevet e, köyüne girmeden
E, yan tarafta zaten geçerken hemen gözükür, kolay.
evet,
E, çok güzel bir yer doğanın içinde. E, tavsiye ederim, mutlaka gelin görün. Gedevet Yaylası zaten muhteşem bir yer. E, eh, artık bitirelim.
bitirelim. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.
E, görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Sağlıkla, güzellikle kalın.
Kalın.
Alanya'da gün batımı.